Merhaba, ben Aslı, Rüzgar'ın annesiyim. Eee, pek geleneklere bağlı bir ailemiz yok, özellikle eşimin tarafında. O yüzden hani çok fazla gelenekçi hazırlıklar yapılmadı bu kırk uçurması. Ama e, annemin hamilelik döneminde Altınok'ta yazlığımız var. Hatta ailem e, yılın yarısını orada yaşıyor. Sahilden topladığı kırk tane küçük beyaz taş parçası vardı. E, kırk uçurmasında banyosunu bu taşlarla beraber yaptık. Annem okudu, üfledi, taşları suyun içine attı. Son durulama suyunda bu taşlarla beraber durulandı. Hala da saklıyoruz hatıra olarak kırk uçurmasını. E, o gün biliyorsunuz e, bir aile büyüğü ziyaret edilir. Bizim çok fazla akrabamız yok.
Yani çok özel bir şey yapmadık açıkçası. E, annemin dua okuduğu suyla yıkadık. Yeni bir kıyafet giydirip dışarı çıktık. Zaten daha önce de çıkıyordu dışarı. Bu kadar çok değişik bir şey yapmadık.
E, eşimin e, rahmetli babaannesi o zaman hayattaydı. Biz onu ziyaret etmek istedik. Hem de Rüzgar'ı ilk defa görecekti. E, zaten gördükten bir süre sonra vefat etti. E, çok da güzel oldu. Bizim için güzel bir anı oldu. Onu ziyarete gittik Çiçekçi'deki evine. E, orada eşimin halaları da vardı. E, abisi de geldi. Böyle benim annem de vardı. Kalabalık bir aile olarak kırk uçurması, uçurmasını gerçekleştirdik. E, bunu çok şatafatlı yapanlar da var. E, eşimin halalarından birisi bize bir azık hazırlamıştı. İçinde yumurta, ekmek, şeker vardı. Bunlar sanırım bereket getirmesi için. Çok da bildiğim bir konu değil açıkçası. Çok araştırmadım. Dediğim gibi benim yaptığım tek hazırlık kırk uçurması cupcake'leriydi. Biraz meraklıyım cupcake'e. Süslü cupcake'lerle bir kutu hazırlamıştım. Onu biz de oraya götürmüştük. Babaannesine götürmüştük. Birlikte kahvaltı etmiştik. Bebeğin ilk gezdiği zamanlardan birisiydi. Bir de yarı uçur, kırk uçurması diye bir şey var. Yarı kırk uçurmasında da hava çok soğuktu. Ocak doğumlu Rüzgar. E, buz gibi havada ilk defa dışarıda yemek yemeye çalışmıştık. Gerçekten bizim için zordu çünkü Rüzgar çok ağlayan bir bebekti. E, herhalde mevsime göre yapılanlar değişiyor. Bizim yaptıklarımız sadece bu kadardı ama yine de e, hatırlayınca bizim için güzel bir anı olarak kaldı.